TURYAP'ı otuz yılda zirveye taşıyan heyecan bugün de ilk günkü gibi tazedir. Yurt içi ve yurt dışındaki dört yüze yakın temsilciliğiyle Türkiye'nin en büyük gayrimenkul pazarlama ağını kuran TURYAP, iki bin kişilik dev bir aile olmanın mutluluğunu yaşamaktadır. TURYAP markası, dün olduğu gibi bugün de gücünü temsilcilik ağından almaktadır. Gayrimenkul pazarlama ve aracılık piyasasının ilk franchising sistemini kurarak sektör dinamiklerini değiştiren şirket, mali, hukuki ve teknik konularda bilgi sahibi personeliyle daima bir adım öndedir. Alanında uzman eğitmenlerden sertifika alan TURYAP temsilcileri, gayrimenkul sektörünün değişen ihtiyaçlarına yönelik hızlı ve pratik çözümler üretebilmektedir. İletişim altyapıları ve bilgi işlem teknolojilerine yönelik kesintisiz yatırımlar bu hızın daha da artmasını sağlamıştır. Gayrimenkulün olduğu her yerde geliştirdiği pazarlama yöntemleriyle sektöre yön vermeye devam eden TURYAP, gayrimenkul pazarlama ve aracılık hizmetlerindeki performansı nedeniyle Euromoney, Capital Finance International, European Business Awards gibi uluslararası kuruluşlar tarafından ödüllendirilmiştir. TURYAP markasına güven duyan müşteri sayısı günden güne artarken, şirketin sahip olduğu zengin müşteri portföyü TURYAP'ı rakipsiz hale getirmektedir. TURYAP, taşınmazlarını müzayedeyle elden çıkarmak isteyen kurum ve kuruluşların da daima ilk tercihi olmaktadır. Düzenlediği gayrimenkul müzayedeleriyle büyük ses getiren TURYAP ailesi, elde ettiği başarılı sonuçlar sayesinde sektördeki etki alanını genişletmiştir. Yurt dışı temsilcilikleriyle ülke sınırlarını aşan TURYAP, bir Türk markasını uluslararası arenaya taşımanın coşkusunu yaşamaktadır. Bu başarıların altındaki imza, gecesini gündüzüne katarak çalışan TURYAP'lılara aittir. otuz yıl önce markalı emlakçılığı kurmak üzere yola çıkan Azmi Sarıbay'ın hikayesi, TURYAP için daima ilham kaynağı olacaktır.